Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncak Ailesi'nden Aysima, Yazel ve Memo kanalına e, konuk oldum. Şimdi Yazel'e şaka yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle kahvenin içine tuz döktüm şimdi ama size gösteremedim. Şimdi içeri gideceğiz ve Yazel'e tuzlu kahve içtiğinde tepkisini çok merak ediyorum.
Aysima niye böyle yapıyorsun anneciğim ya? Kahvenin içine tuz mu attın?
Evet anne ya,
Ama olmaz
Evet arkadaşlar.
sessiz ol.
ki. Yazel şimdi tükürür falan.
Ay. Anne sessiz ol.
Yazel ne yapacak bakalım, tepkisini ölçeceğiz şimdi değil mi?
Yazık değil mi ama? Nasıl yutacak bu kahveyi?
Tamam, sessiz olun. Şimdi karıştıracağım.
Aysima bence böyle şaka yapmamalıydın anneciğim ya. Tüh.
Görecek.
Yazel nerede şimdi, içeride mi?
Evet.
Hadi bakalım. Tepkisi ne olacak acaba? Ben de merak ediyorum ama keşke böyle bir şaka yapmasaydın Aysima.
Yazel, sana kahve getirdim.
Tamam. Aa, çok tuzlu bu Esma, ne yaptın?
Ne oldu Yazel'cim?
Kahvenin içine tuz koydum.
Bu çok tuzlu.
Nasıl tuzlu olur anneciğim, o çok tatlı.
Of.
Emin misin? Bir kere daha iç.
Eminim. Of, anne tuzlu işte.
<laughs> Aa, şakaladık Yazel seni. Aysima değil mi?
Aysima evet.
Şakaladık.
Niye böyle yaptın Aysima arkadaşına?
Ne yapayım ya, o benden ödünçünü aldı, ben de ona şaka yaparım.
Evet.
Ay Yazel, kıyamam sana.